Diş hastanelerinde cerrahi alan enfeksiyonu ve önlenmesi. Cerrahi alan enfeksiyonu, diş hekimliği operasyonları sonrası ameliyat bölgesinde gelişen enfeksiyondur. Belirtileri ise kızarıklık, ödem, ağrı, akıntı, ateş, geç iyileşme. Etkilenen işlemlerse greft, implant, periodontal cerrahi, çekim sonrası cerrahi. Cerrahi alan enfeksiyon kaynağı yüzde altmış beşi hastanın kendi florasından, yüzde otuz biri sağlık personeli florasından, yüzde dört ise ameliyathane ortamından kaynaklanmaktadır. Cerrahi alan enfeksiyon nedenleri. Öncelikle temel faktör ameliyat sahasının kontaminasyonudur. Yani ameliyat bölgesine mikroorganizmaların bulaşması sürecin başlangıç noktasıdır. Bunun dışında kolaylaştırıcı faktörler bulunur. Bunlar mikroorganizmanın sayısı ve virülansı, doku nekrozu, ameliyat sahasında yabancı cisim bulunması gibi durumlar enfeksiyon gelişimini kolaylaştırır. Konak direnci azaldığında enfeksiyon ortaya çıkar ve bu durum ilerleyerek sistemik inflamatuar yanıt sendromuna kadar gidebilir. Cerrahi alan enfeksiyonlarının önlenmesinin önemi, hastane enfeksiyonlarının büyük bir kısmı cerrahi işlemler sonrası geliştiği için bu enfeksiyonlar hem iyileşme sürecini uzatır hem de komplikasyon riskini artırır. Ayrıca cerrahi alan enfeksiyonları klinik kaliteyi doğrudan etkileyen ve hasta memnuniyetini belirleyen kritik unsurlardan biridir. Bu nedenle enfeksiyon kontrolü sağlık hizmetlerinin en önemli kalite bileşenlerinden biridir. Cerrahi alan enfeksiyon risk faktörleri: cerrahi asepsi kurallarına uyulmaması, yetersiz sterilizasyon, uzun veya komplike işlemler, hastanın sistemik durumu, diyabet, bağışıklık yetersizliği gibi, postoperatif bakım ve hasta eğitimi eksikliği, klinik ortam hijyeni yetersizliği. Hastaya ait risk faktörleri ise yaş, obezite, beslenme durumu, immün sistem bozukluğu, diyabetes mellitus, sigara alışkanlığı, başka bir sahada enfeksiyon odağı ve patojen taşıyıcılığı gibi.
Cerrahi alan enfeksiyonu önleme stratejileri. Cerrahi alan enfeksiyonlarını önlemede en önemli adım sterilizasyon ve dezenfeksiyon protokollerine tam uyumdur. Aletlerin, yüzeylerin ve ortamın doğru şekilde hazırlanması enfeksiyon riskini büyük ölçüde azaltır. Ekip her işlemde kişisel koruyucu ekipman kullanmalıdır. Maske, gözlük, önlük ve eldiven hasta ve sağlık çalışanlarını mikroorganizma bulaşına karşı koruyan temel bariyerlerdir. Ameliyat sırasında operasyon süresinin optimize edilmesi de çok önemlidir. Gereksiz şekilde uzayan her dakika kontaminasyon ihtimalini artırdığı için cerrahi ekip hızlı, düzenli ve koordineli çalışmalıdır. Ameliyat sonrası dönemde hastanın doğru şekilde eğitilmesi enfeksiyonların önlenmesinde kritik rol oynar. Hastaya yara bakımı, hijyen ve olası uyarı işaretleri hakkında doğru bilgilendirme yapılmalıdır. Tüm bu süreçlerin etkili olabilmesi için klinik ortam hijyeni ve düzenli denetim aksatılmadan sürdürülmelidir. Temizlik standartlarının korunması ve periyodik kontroller güvenli bir bakım ortamı sağlar. Cerrahi asepsi kuralları. El yıkama ve antisepsi. Cerrahinin en temel güvenlik adımıdır. Doğru teknikle ve yeterli sürede yapılan el hijyeni ameliyat sahasına mikroorganizma taşınmasını büyük ölçüde azaltır. Steril eldiven ve giysi kullanımı ekibin ameliyat boyunca steril alanı korumasını sağlar. Bu malzemeler cerrahı ve hastayı enfeksiyona karşı koruyan bariyer görevi görür. Cerrahi alan ve aletlerin sterilizasyonu, uygun şekilde paketlenmesi ve ameliyat sırasında doğru açılması enfeksiyon riskini sıfıra yaklaştırır. Steril aletlerin güvenli kullanımı cerrahinin en kritik koşullarındandır. Ameliyat sırasında çevresel kontaminasyonun önlenmesi ise ortam hareketini, hava akımını ve gereksiz giriş çıkışları azaltmayı içerir. Düzenli, kontrollü bir ameliyathane ortamı enfeksiyon gelişimini engeller. Postoperatif bakım ve hasta eğitimi.
Cerrahi alanın bakımı, cerrahi alan temiz ve kuru tutulur. Pansumanlar düzenli olarak değiştirilir. Hasta bölgeye dokunmamayı öğrenir. Antiseptik protokoller, antiseptik solüsyonlarla temizlik yapılır. Uygulama sıklığı ve yöntemi hasta ve personel tarafından bilinmelidir. Enfeksiyon belirtileri kızarıklık, şişlik, ağrı, ateş, akıntı erken uyarı işaretleridir. Hastaya belirtileri fark ettiğinde ne yapacağı öğretilir. Kontrol randevuları, ameliyat sonrası takip randevuları düzenli olmalıdır. Pansuman, dikiş ve iyileşme süreci kontrol edilir. Yazılı talimat ve takip, hastaya yazılı talimatlar ve takip formları verilir. İlaç, pansuman ve aktivite kısıtlamaları belgelenir. Böylece iyileşme süreci takip edilir. Olay sonrası adımlar. Enfeksiyon geliştiğinde hızlı tedavi ve yakın takip hastanın durumunu kontrol altına almak ve komplikasyonları önlemek için kritiktir. Erken müdahale enfeksiyonun yayılmasını ve şiddetini azaltır. Olayın dokümante edilmesi ve düzenleyici iyileştirici faaliyet planının uygulanması sürecin doğru şekilde kayıt altına alınmasını sağlar. Bu kayıtlar hem geriye dönük analiz hem de iyileştirme adımlarının planlanması için gereklidir. Klinik ekibin bilgilendirilmesi ve gerekirse yeniden eğitilmesi benzer hataların tekrarlanmasını önler. Ekip içindeki bilgi güncelliği enfeksiyon kontrolünün en önemli unsurlarındandır. İzleme ve geri bildirim mekanizmasının oluşturulması kalite yönetiminin temel bir parçasıdır. Düzenli takip ve geri bildirim uygulamaların sürekli geliştirilmesini ve klinik standardın korunmasını sağlar. Özetle cerrahi alan enfeksiyonları önlenebilir ve yönetilebilir. Asepsi, sterilizasyon, kişisel koruyucu ekipman ve hasta eğitimi temel önlemlerdir. Düzenli takip, ekip eğitimi ve denetim ile risk minimize edilir. Klinik protokollerine uyum ve sürekli eğitim hasta güvenliğinin temelini oluşturur. Dinlediğiniz için teşekkürler.